Sonra ne diyeceksin?
Ben çıkabilirim.
Ne münasebet, benim bildiğim senden gizli olacak değil ya. Otur anlat ne diyeceksin.
Ağam belki biliyorsunuzdur ama Seyran okula başlamaya karar vermiş. Kaya da çok yardımcı olmuş sağ olsun. Ama Ferit çok öfkeli. Yani olmaz gidemez falan deyip duruyor.
Biliyorum, Nüket anlattı durumu.
Anlatmıştır tabii. Kendisi Seyran'la bizzat ilgileniyor bu ara.
Peki diyeceğin ne? De o vakit.
Estağfurullah, bu evde biri bir şey diyecekse o da sensin. Hiçbirimize laf düşmez.
Buraya sırf bana bunu söylemek için mi geldin? Hadi ne diyeceksen de, uzattın.
Ama açıkçası ben bu konuda Nüket Hanım gibi düşünüyorum. Yani Ferit bizim oğlumuz olsa da burada Seyran'ın yanında durmamız gerekiyor. Okumak her genç kızın hakkı. Yani Seyran daha çok genç, çocuk için çok erken. Mezun olduktan sonra bakarlar, düşünürler. Tabii burada senin kararın da çok önemli.
Affedersiniz, araya giriyorum ama siz bu konuyu Seyran'la konuştunuz mu?
Hayır, neden?
Onların hayatıyla ilgili çok önemli kararlar alıyorsunuz da burada ona şaşırdım. Çocuk yapmak, kariyer yapmak filan sanki onların bileceği şeyler. Onlar artık yetişkin insanlar.
Nüket Hanım, bu evde ağam konuşur, biz susarız. Genci de yetişkini de böyledir. O söyler, biz yaparız.
Eminim öyledir İfakat Hanım. Fakat aile bireyleri kendileri için ne kadar doğru kararlar alabildiklerini gösterebilseler de eğer, sanırım Halis Bey de herkese gereken inisiyatifleri verirdi bugüne kadar.
Ne güzel söyledin kızım böyle. Şu ara anlaşılan o ki bu beceriksizler ordusu kendileri için bile karar alamamışlar. Yine sorumluluk alamamışlar. Yine benim onayımı almadan harekete geçememişler. Benden sonra ne olacak bilmiyorum, yazık. Neyse hadi sen çık şimdi de. Akşam sofrada duyarsınız kararımı.